Merhaba arkadaşlar. Bugün dersimizde LWC'de, yani Lightning Web Components'larda Render DOM Elements Conditionally diye bir konumuz var. Onu çalışacağız. Bu Apex'e çalıştığımız if else'e benziyor. Yani bir şeyin şartlara bağlı gösterilmesi ya da gösterilmemesi. Bu bazen butonlar sayesinde de olabilir. Bazen koyduğunuz bazı değişkenlerle de olabilir. Bir şeyi eğer biz göstermek istemiyorsak ne yapacağız? Diyelim ki bazı şartlara göre bazen göstermek istiyoruz, bazen göstermek istemiyoruz. Dediğim gibi Apex'teki if else'in hemen hemen aynısı ya da flow'lardaki decision'a benziyor. Biraz o şekilde if doğruysa, if yanlışsa, if true, if false, onları kullanacağız. Biz bugün bazı şeyleri yazacağız, bazı division'lar yapacağız ve onları şarta bağlı kapatacağız. O yüzden ben LWC component yaparken adını konunun adı olan Render DOM Elements Conditionally olarak koyacağım. Siz de aynı şekilde koymak isterseniz, eğer bu practice'i benimle beraber yapıyorsanız aynı şekilde koyabilirsiniz. Render DOM Elements bu şekilde Elements Conditionally koyabilirsiniz adını. Evet, bu şekilde ismini koyuyorum ve yeni bir LWC component oluşturuyorum. Burada biliyorsunuz iki tane sayfada biraz işimiz var. Üçüncüsü kolay. Bunu hemen değiştirip kapatabiliyoruz. Burayı true yapıyorduk. Ondan sonra target'ları ekliyorduk. Hatırlayalım. Target kısmını ekliyorsunuz. Daha sonra target'ların içine de tekrar target elementini ekliyorsunuz. Bunun içinde arkadaşlar bizim bazı hangi nerede publish yapmak istiyorsak onlar olması gerekiyor. Daha önce de söylemiştim. Önceden oluşturmuşsanız onun içine de alıp koyabilirsiniz. Burada oluşturmuştum. Buradan alıp arkadaşlar bizim diğer sayfanın içine koymanızda hiçbir problem yok. Bu şekilde ekleyip kaydedebilirsiniz. Bu sayfayla alakalı bir işimiz yok. İlk başta bu değişiklikleri yapmanız gerekiyor. Daha sonra bizim iki yerde işimiz var. Bir HTML sayfamızda bunu açalım. Bir de JavaScript sayfamızda. Şimdi HTML sayfasında ben iki tane division yapmak istiyorum ve şartlara bağlı bir tanesini görünür, bir tanesini de görünmez olmasını sağlayacağım. İki tane division yapıyorum arkadaşlar. Birine show this diyeceğim. Birine de hide diyeceğim. Birini kapatacağım, birini açacağım. Şöyle diyelim buna: show this division when Status is true diyorum. Status diye bir değişken oluşturacağız. O değişkenimiz true olduğu zaman bunu gösterecek. False olduğu zaman diğerini gösterecek. Şu şekilde yapalım isterseniz. Buna da show this division diyorum. Division when status is false diyorum. Bu şekilde ayarlıyorum. Şimdi ben bunun bizim JavaScript'te status diye bir elementimiz olacak. Onu buraya yazalım. Değişkenimiz olacak. Status diye bir değişken oluşturuyorum. Bu şekilde status eşittir true diyorum. Eğer true derseniz true olduğu zaman arkadaşlar hangisi true ise onu gösterecek. Hangisi false onu gösterecek. Bunu yapmanız için tabii division içine bir attribute eklemeniz gerekiyor. If iki nokta üst üste true diye bizim bir attribute'ümüz var. If true bu şekilde. Parantezde yazmıyoruz. Değişken JavaScript'ten geldiği için her zaman süslü parantez kullanmanız gerekiyor. Buraya status yazıyoruz arkadaşlar. Aynı şekilde bunu diğer division'da yapıyorum. Burada if false'u kullanacağım. Eğer yanlışsa yine bu şekilde status biraz farklı kullanılıyor. Normalde Apex'te ya da başka yerde kullandığınızda biraz daha farklı. Buradaki mana şu arkadaşlar. Eğer biz status true ise, yani bunlar birbirine eşitse buradaki yazıyı gösterecek. Eğer status false ise, yani şuradaki iki birbirine eşitse o zaman ikincisini gösteriyor. Yani buradaki amaç bu ikisinin birbirine eşit olması. Eğer ikisinden biri farklıysa göstermiyor. Yani burada true iken eğer status'un değeri false ise bunu göstermiyor. Bunu göstermiyor. Aynı olması gerekiyor. Şu anda biz eğer JavaScript'imize bakarsak arkadaşlar true olduğu için bize birincisini gösterecek. Çünkü birincisinde true. Bu şekilde çalışıyor. İkincisini göstermeyecek. İsterseniz kaydettikten sonra deploy yapalım ve bunu görelim. Daha sonra buton ekleyerek buton sayesinde butonla biz bunu kontrol edeceğiz. Deploy yapıyorum arkadaşlar. Deploy yaptıktan sonra bir göreceğiz nasıl gözüküyor. Deploy gerçekleşti. Şimdi LWC sayfama gidiyorum. Edit Page kısmından benim o component'u herhangi bir yere sayfamda uygun bir yere koymam gerekiyor. Burada oluşu görüyorsunuz. Onu alıp en sağ tarafa koyuyorum. Save diyorum. Gördüğünüz gibi bir tane gözüküyor şu anda. Şöyle yapalım. Görüyorsunuz. Show this division when status is true. Yani birincisi gözüküyor. İkincisi gözükmüyor. Ama siz gelip de eğer buradan bunu false yaparsanız o zaman ikincisi gözükür. Birincisi gözükmez. Şuradaki birincisi gözükmez. İsterseniz buraya bir resim de ekleyebilirsiniz. O resmin gözüküp gözükmeyeceğine bakabilirsiniz. Örneğin biz gidelim şuradan Ha, biraz daha farklı yapmaya çalışıyorum. YouTube'dan diyorum, Google'dan iki resim alalım. Kemal Sunal diyorum arkadaşlar. Bir Kemal Sunal'ın resmini alalım. Sürekli yaptığım çalışmalardan bir tanesi bu. Kemal Sunal'ın resmini alalım diyelim ki şuradan alıyorum. Evet. Kemal Sunal'ın resmini alıyorum. Bunun adresini almam gerekiyor. Daha sonra component'lara geliyorum. Benim bu division'ın içine bir resim ekliyorum arkadaşlar. Şöyle bir paragraf içinde de ekleyebilirsiniz. Alt satıra gitsin diye. IMG kullanmanız gerekiyor resim eklemek için. IMG'nin içinde SRC search source diye bir şeyimiz var. Bu source'un içine adresi koymanız gerekiyor bu şekilde. Adresi koyduğunuz zaman şu anda eğer status true ise Kemal Sunal'ı gösterecek. Aynı şekilde ikinci sayfada da bir paragraf yapıyorum. Onun içine de bir img ekliyorum. Resim ekleyeceğim. Gidiyorum yine Google'dan. Bu kez farklı bir resim alalım. Kemal Sunal değil de diyelim ki Şener Şen'i alalım. Şener Şen'i alıyorum. Bazen Şener Şen'i gösterecek. Bazense Kemal Sunal'ı gösterecek. Onu yapalım. Şener Şen'in bir resmini buradan alıyorum. Sağ tıklayıp image adresini alıyorum. Sağ tıklayıp copy image adres almanız gerekiyor. Onu aldıktan sonra arkadaşlar buraya geliyoruz ve resmin içinde src attribute'ün içine biz bu adresi yapıştırıyoruz. Bu şekilde HTML çalışırken bu şekilde yapmıştık. Adrese dikkat edin. JPG ile bitsin. O yüzden JPG'den sonra olan kısımları oradan siliyorum. Bu şekilde yapıyorum. Şimdi bizim statüse bağlı olarak ya Kemal Sunal gözükecek ya da Şener Şen gözükecek. Ben bakıyorum status false. False olduğu zaman şurada false olduğu için ikincisi yani Şener Şen'i göstermesi gerekiyor. Bu iki sayfamı kaydediyorum arkadaşlar. Daha sonra Render DOM elemente geliyorum ve bunu deploy yapıyorum. Deploy olduktan sonra bakacağız hangisini gösterecek. Evet. Burada işimiz kalmadı. Sayfamızı yenileyelim. Kimi göstereceğine bakalım arkadaşlar. Şu anda Şener Şen'i gösteriyor. Aynı şekilde eğer statüsü true yaparsanız o zaman da ya da evet true yaparsak o zaman kimi gösterecek? Kemal Sunal'ı gösterecek. Bu sayfamızı deploy yapalım. Deploy yaptıktan sonra tekrar bakalım. Hangi sayfamızı göstereceğine bakalım. Sayfamızı yeniliyoruz. Şu anda true olduğu için Kemal Sunal'ın gelmesini bekliyoruz. Baktığınız gibi Kemal Sunal geliyor. Aynı şekilde. Şimdi tabii bunu bir butonla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Buton sayesinde de yapmanız mümkün. Şöyle yapalım. Diyelim ki bir buton eklemek istiyoruz ama farklı bir örnek yapmak istiyorum. Bu örnek üzerinden gitmeyeceğim. Farklı bir örnek yapacağım. Şöyle arkadaşlar, isterseniz içini boşaltalım. Şu anda boş bir ekranım olsun. Farklı bir örnek yapacağım. JavaScript'in içini de boşaltıyorum. Bu şekilde.
Örneğimiz şöyle arkadaşlar. Bazı inputlarımız olacak. Bu inputların içine koyduğumuz değerleri biz bir butonla, butona tıkladığımız zaman ekranda göreceğiz. Onu yapmaya çalışacağız. O yüzden öncelikle bir template içine ikinci bir template yapabiliyorsunuz. İkinci bir template ekliyorum. Bu şekilde. İkinci template'imi oluşturdum. Bu template'im eğer doğruysa gözükecek. Bu template'in gözükmemesini istiyorum. O yüzden JavaScript kısmına yine bir değişken oluşturacağım. Bu kez değişkenimin adı arkadaşlar display olsun. Display yazıyorum ve onun ilk değerini true olarak değiştiriyorum. True olarak, yani eğer true ise, benim diğer tarafta koyduğum true ise bu da true olduğu için gözükecek. Template'in içine geliyorum arkadaşlar. İlk başta if true kısmını ekleyeceğim. If true, buraya display yazalım. Display, eğer display de true ise bunu gösterecek, değilse göstermeyecek. Sonra ikinci bir template yapabilirsiniz arkadaşlar. İkinci bir template yapabilirsiniz. O template'te de arkadaşlar false ise göstersin. Aynı şekilde bakın, template yapıyorum. Sonra içine if false kısmını seçiyorum. Bu da false olduğu zaman gösterecek. Yine içine display yazıyorsunuz. Aynı ifade. Bu display true olduğu zaman yukarıdakini gösterecek. False olduğu zaman aşağıdakini gösterecek. Bu şekilde iki tane template yaptık. Daha sonra arkadaşlar bu template'lerin içine bazı inputlar koyacağız. Öncelikle bir lightning card ekleyelim. Güzel gözüksün. Lightning card ekliyorum. Lightning card'ın içine title ekleyebilirsiniz. Title'ımız şöyle olsun arkadaşlar. Lightning card'ın içine bir title nasıl ekleriz? Tabii ki direkt title yazmanız yeterli. Title'ın içine student information yazıyorum. Biz öğrenci bilgilerini toplayacak bir küçük bir form yapmaya çalışıyoruz. Lightning Card'ı ekledikten sonra arkadaşlar bir division yapabilirsiniz. Bir division yapalım. Division'ımızı yapalım ve bu division içine bazı inputları koyacağız arkadaşlar. Inputlarımızdan bazıları şöyle olsun. Birinci inputumuz lightning input koyalım. Lightning inputları bulalım. Bir input koyalım. Input biliyorsunuz değer alan kutucuklar diyebiliriz. Bir lightning input ekledim ve bunun label'ını arkadaşlar, label'ını <clears throat> first name olarak koyuyorum. Öğrencimizin ilk adı. Bir de name olması, value olabilir. Value de arkadaşlar bizim içine koyduğumuz değeri alıp buraya otomatik göstersin diye value kısmına koyuyorum. Value'yu diğer taraftan alacağız. O yüzden diğer tarafta bazı değişkenler belirleyeceğiz. O değişkenleri buraya alacağız. Diğer tarafta belirteceğim için süslü parantez kullanıyorum ve buna name adını veriyorum bu şekilde. Ya da first name de diyebilirsiniz. Problem yok. Bunun name'in adını First name yazabilirsiniz. Bu şekilde. Ben ikinci kelimeyi büyük yazıyordum her zaman. Bu şekilde first name'i alalım arkadaşlar. Bunu kopyala yapıştırla biraz çoğaltabiliriz. Mesela last name'i alalım. Grade alalım. Bunları alsak bizim için yeterli diye düşünüyorum. First name, last name. Bir de grade alalım. Grade alalım. İster artırabilirsiniz tabii. Bir tane roll number alabilirsiniz mesela. Buna da roll number diyelim. Tabii içerideki değerleri de değiştireceğiz. Bunu last name yapalım. Bu last name olsun. Üçüncüsü grade olsun. Küçük harfle yazıyorum. Dördüncüsü de roll number olsun. Bu şekilde yazıyorum arkadaşlar. Birinci kelimeyi küçük harfle başlatıyorum. İkinci kelimeyi büyük yazıyorum. Bu önemli değil. Bu sadece benim formatım arkadaşlar. Bunları ben diğer tarafta tek tek tanımlamam lazım JavaScript'te. O yüzden geliyorum. First name'i tanımlıyorum. Tabii bunu boş bırakıyorum arkadaşlar. Buna değer vermiyorum. Last name çünkü input'tan gelecek. Last name'i tanımlıyorum. Ondan sonra bir de ne vardı? Grade vardı. Onu tanımlayalım. Bir de roll number vardı. Onu tanımlayabiliriz. Roll number. Bu şekilde tanımladık. Şimdi bu first name, last name, grade ve roll number'ı ben inputlardan alacağım. O yüzden burada benim on change demem lazım. Değiştiği anda value alıp benim JavaScript'teki değerleri eşitleyecek. O yüzden on change'i kullanıyorum. On change diyorum. Bakalım nerede burada. On change'i kullanıyorum. Ve bunun içine arkadaşlar bir event name'i girmeniz gerekiyor. Ben bunun içine şöyle bir şey diyorum. First name handler adını veriyorum. Aynı şekilde ben bunu hepsi için yapacağım. Kopya alıyorum arkadaşlar. Bunu last name için de yapıyorum. Bunu grade için de yapıyorum. Nereye koyduğuma çok dikkat edin. Yanlış yere koymayın. İkincisi last name olacak. Bu şekilde. Üçüncüsü grade olacak. O yüzden şuradan itibaren değiştiriyorum. Buna grade diyorum. Dördüncüsü arkadaşlar roll number olacak. O yüzden bu şekilde değiştirelim. Roll number diyorum. Ve şimdi biz bu fonksiyonları diğer tarafta oluşturmamız gerekiyor. First name'i kopyalıyorum ve diğer tarafta şu şekilde parantez içinde parametre olarak event yazıyorsunuz. Daha sonra süslü parantezlerle bizim burada metodumuzu oluşturuyoruz. First name handler. Oradan diğer taraftan input'a bir şey konulduğu zaman, yani input'un değeri değiştiği zaman otomatikmen siz ne koyduysanız alıp onu bizim şuradaki first name'e eşitleyecek. O yüzden burada şu, daha önce de çalışmıştık. This nokta first name diyerek bu yukarıdaki first name'in değerini input'tan gelen, yani input'tan gelen şöyle arkadaşlar, event nokta target'ımız ne arkadaşlar? Target'ımız input'un içindeki value. O yüzden value yazıyorum. Çünkü benim hedefim Bu event sayesinde hedeflediğim şey ne? Input'un içindeki value'yu almak. Value dediğimiz kısımda şurası arkadaşlar. Ne giriyorsak. Yani bunun için input'un içine ne giriyorsak. Onu aldıktan sonra bir de burada göstereceğiz arkadaşlar. Aldıktan sonra göstereceğiz. Yani bu input'un içine ne giriliyorsa otomatikmen on change event onu alıyor. Bizim burada oluşturduğumuz değişkenleri tek tek eşitleyecek ve ondan sonra buradaki değişkeni de içeride tekrar burada kullanacağız. Şimdi ben bu şekilde first name'i yaptım. Aynı şekilde bunu dört kere kopyalayacağım ve hepsi için tek tek yapacağım arkadaşlar. İkincisine last name diyorum. İkincisine last name. Üçüncüsüne grade diyeceğiz. Dördüncüsüne de roll number diyeceğiz. Bu şekilde tek tek hepsini değiştirmemiz gerekiyor. Spellinglere dikkat edelim. Yukarıda ikincisi last name. Last name buraya ekliyorum. Üçüncüsü grade. Grade'i buraya ekliyorum. Kopyala yapıştır yapıyorum. Roll number'ı alıp buraya ekliyorum arkadaşlar. Hepsini tek tek. Bu inputlardan gelen, çünkü bakın input'un içinde first name handler yazıyor. Yani bu input'un içindeki değeri alıp buradaki değişkeni eşitleyecek. Bunu tek tek hepsi için yapacak arkadaşlar. Daha sonra bunu yaptıktan sonra ben bir buton ekleyeceğim diğer tarafa. O buton sayesinde butona tıkladığım zaman şuradaki display'in değerini değiştireceğim. Şu anda true ama ben o butona tıkladığım zaman ben onu false yapacağım mesela. Gözükmeyecek. Gözükmeyecek. O şekilde yapmaya çalışacağım. Şimdi diğer tarafa HTML kısmına gidiyoruz arkadaşlar. HTML kısmında bir buton eklememiz gerekiyor. Hemen şurada bir buton ekleyebilirsiniz. Onu da aynı şekilde Lightning butonlardan alabiliyorsunuz. Bir buton ekliyorsunuz. Bu butonun bir tabii label olması gerekiyor. Buna label olarak mesela show diyebilirsiniz. Show diyorum. Ya da save de diyebilirsiniz. Save de olabilir. Ona tıkladığım zaman diyelim ki hani save yaptığını düşünün. Sadece bunu öyle kabul ediyoruz ama normalde hiçbir yere save yapmıyor. On click arkadaşlar, tıkladığım zaman değişeceği için burada on click eventini kullanacağım. On click diyorum bakın. On tıkladığım zaman benim JavaScript'teki fonksiyonun değeri değişecek. O yüzden on click diyorum. Burada da bir event adı vermeniz gerekiyor. Buna da save button handler adını verebiliriz. Evet, bunu diğer tarafta tanımlamamız lazım arkadaşlar. Şurada yaptığımız gibi aynı şekilde tanımlamamız gerekiyor. Save button handler diyorum ama bu bir buton olduğu için içeride bir parametre event yazmanıza gerek yok arkadaşlar. Bu şekilde bir fonksiyon oluşturabilirsiniz. Ve bu fonksiyonumuzun arkadaşlar parametre yapmıyoruz. Bu fonksiyonumuz ona tıkladığınız anda yukarıdaki bizim display'in değerini değiştirecek. Nasıl değiştirecek? Aynı şekilde bakın. This nokta display diyeceksiniz ve onun değerini false yapacaksınız. Eşittir false. Normalde ilk değeri true ama biz butona tıkladığımız zaman false olacak. Bunu bu şekilde kaydediyorum. Burada farklı bir işim kalmadı. O yüzden bunu kaydediyorum. Tekrar buraya geliyorum. Şimdi biz Butona tıkladığımız anda ne olacak? Bizim eğer false ise false'a çevirecek. Başka bir template'in içinde şu ikinci template'imizi biraz yukarı alalım bunu. İkinci template'in içindeki değerleri gösterecek. O yüzden false olduğu zaman başta true, tıkladığımda bunun içindeki değerleri gösterecek. O yüzden ben burada arkadaşlar bir lightning card yapıyorum tekrar. İkinci bir lightning card yapıyorum. Bulalım lightning card'ımızı. Bu şekilde lightning card yapıyorum. Tabii bunu aşağı çekebilirsiniz bu şekilde. Buna da bir title verelim arkadaşlar. Title'ımız ne olsun? Buna student information diyelim. Tıkladığımız zaman yukarıdaki değerleri alıp bunun içinde gösterecek. Student information. Bu şekilde yaptıktan sonra division'larla da gösterebilirsiniz arkadaşlar. Ben division yapacağım. Bir division oluşturuyorum. Bu division'ın içine bazı paragraflar koyacağım. Tek tek yukarıdaki bilgileri alıp buraya ekleyeceğiz. Şöyle first name. Bu sadece yazı. Bunu unutmayalım. İki nokta üst üste. Süslü parantezler içinde first name alacağız diğer taraftan. Bu şekilde. First name'i alıyoruz. Aynı şekilde ikinci paragrafı ekliyorum. Bunun içine de last name diyorum. Last name iki nokta üst üste. JavaScript'ten gelecek olan değeri, yani oradaki last name değerini buraya ekliyorum. Bu şekilde. Süslü parantez olduğuna dikkat edelim. Ondan sonra arkadaşlar tekrar bir paragraf ekliyorum. Ne vardı? Üçüncü olarak grade vardı. Grade'i de alalım. İki nokta üst üste. Şöyle. Ona da arkadaşlar süslü parantez içinde grade diyorum. Sonuncu olarak arkadaşlar ne vardı? Roll number vardı. Onu alalım. Roll number diyorum. Şöyle boşluk bırakmayalım. Roll number diyorum. İki nokta üst üste. JavaScript'ten gelecek roll number'ı alıp buraya süslü parantez içinde ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde. Ekliyorum. Şimdi bu dört tanesini ekledim. Bu şu anlama geliyor. Biz isterseniz bir çalıştıralım. Daha sonra teknik üzerine geçelim. Deploy yapıyorum arkadaşlar. Deploy yaptıktan sonra biz şöyle olacak. Dört tane input'umuz olacak arkadaşlar. İçine değer gireceğiz. İçine girdiğimiz değerler otomatikmen benim JavaScript'te oluşturduğum dört tane değişkene bir bir eşitlenecek ve bir butonumuz olacak. Butona tıkladığımız anda bu değerler şuradaki template'in gözükmesi bizim butona bağlı. Çünkü bizim display true'ydu. Yani şunu gösterecek. Bunu gösterecek ilk başta. Ama biz butona tıkladığımız anda display false olacağı için bunu kapatacak. Bunu gösterecek. Çünkü false olduğu zaman bunu gösteriyor. Bir önceki örnekte de yapmıştık. O şekilde çalışmasını bekliyoruz. Bir bakalım çalışıyor mu? Şimdi ben tekrar diğer sayfama gidiyorum. Şu anda Kemal Sunal tabii gidecek çünkü o kodları silmiştik. Şöyle bakalım isterseniz. Evet, student information geliyor. Diyelim ki ben buraya işte Engin yazdım.
Baştürk yazdım bu şekilde. Grade diyelim ki 2A sınıfı. Bir de roll number diyelim ki 1987. Save dediğim anda arkadaşlar, benim butonum ilk display değeri true'ydu. Yani true olduğu zaman bu template'i gösteriyor. Save dediğim zaman bu gidecek, diğeri ikincisi gelecek. Yani aşağıdaki ikinci template'imiz geliyor. Siz buraya bir resim de ekleyebilirsiniz mesela. Problem yok. Bir resim de eklediğin zaman o resmi de gösterebilir. Örneğin şuraya bir resim eklemek istiyorum. Img diyorum ve bunun içine src ekliyorsunuz. Herhangi bir resmin URL'ini alıp buraya ekleyebilirsiniz. Gidelim arkadaşlar. Diyelim ki Engin Baştürk diyorum. Engin Baştürk diyelim. Engin Baştürk'ün resmini bulalım. Kendi resmimi koymak istiyorum. Burada benim resmim vardır. Şuradaki resmi alabilirim. Şurada var arkadaşlar, görüyorsunuz. Sağ tıklayıp copy image address diyorum. Tekrar geriye geliyorum. Burada resmin URL'ini ekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. JPG önemli. JPG görmüyorsanız o gelmez, gözükmez. Bu resimde ben JPG göremiyorum. O yüzden resmi değiştireceğim. Tekrar geri gidiyorum. Tekrar yazalım. Engin Baştürk yazalım. Bana JPG formatında lazım. O yüzden nereden alabilirim? Trailhead'den alalım bu kez. Şeydeki formatımız değildi. İstediğim şekilde değildi. Buradan tıklıyorum. Bakalım resmimizi veriyor mu? Tıklayalım. Sonra sağ tıklayıp resmimizi alabiliyor muyum? Buradan alamıyoruz. Show image, search image in Google diyor. Oradan bakalım. Yok, buradan alamıyoruz. Farklı bir resim alabiliriz. Problem değil. Resimlere girelim. Buradan diyelim ki tekrar Kemal Sunal yazalım. Kemal Sunal'ın güzel bir resmini tıkladığım zaman onu da göstersin. Evet, buradan bakıyorum. Kemal Sunal. Şurada güzel bir resim var. Bunu alıyorum. Sağ tıklayıp copy image address diyorsunuz. Daha sonra onu bunun içine eklemeniz gerekiyor. Evet, JPG ile bitiyor. Ben show dediğim zaman resmi de gösterecek. İsterseniz biraz daha değişiklik yapın. Biraz daha değişiklik yapabilirsiniz. Örneğin bunlar kalın olabilir. Buradan hepsini seçip kalın yapabilirsiniz. Ya da style ekleyebilirsiniz. Style ekleyerek işte font weight bizim kalınlığı gösteriyor. Font weight diyerek arkadaşlar, font weight diyerek onu da bold yapabiliyorsunuz. Bold yaparım. Kalın gözüksün. Bunu alıp bütün hepsinin içine koyabiliyorsunuz. Bu şekilde koyalım. Hepsi kalın olsun arkadaşlar. Bu şekilde de bir düzenleme yapabilirsiniz. Şimdi tekrar kaydediyorum. Daha sonra deploy yapıyorum. Deploy işlemi şu anda gerçekleşiyor. Deploy oldu. Gidiyorum. Bu sayfamı kapatıyorum. Tekrar sayfamı refresh yaptığım zaman ben şimdi Kemal Sunal'ın bilgilerini girdiğim zaman şöyle girelim. Kemal Sunal. İşte diyelim ki 12C sınıfını, 12A sınıfında çalışıyor. Roll number da bu şekilde olsun. Save dediğim zaman neyi gösterecek? İşte Kemal Sunal Grade 12A roll number bu şekilde gösterecek. Bu da bizim arkadaşlar Dediğim gibi konumuza uygun. Konumuz neydi? Render DOM Elements Conditionally. Burada bir condition var. Save'e tıkladığımız zaman gösteriyor. Save'e tıklamayınca göstermiyor. Yani siz ilk başta bizim şuradaki değerimiz true olduğu için ilk component'ı, ilk template'i gösteriyor. Şuradaki template'i gösteriyor arkadaşlar. Çünkü true, burası da true. False olduğu zaman da ikincisini gösteriyor. Ben doldurdum. Save'e tıkladığım anda yukarıdaki bilgileri aldı tek tek, aşağıda burada arkadaşlar hepsini gösteriyor. Bunları anlamak için kesinlikle şunu size söyleyeyim. HTML bilginizin olması gerekiyor. HTML çalışmanızı tavsiye ediyorum. LWC için biraz olsun HTML bilmeniz gerekiyor. Elementler nedir? Opening tag, closing tag nedir? Bunları tek tek çalışmanız gerekiyor. O zaman tam anlaşılacağı kanaatindeyim. O yüzden LWC çalışmadan önce öncelikle biraz JavaScript, biraz da HTML çalışıp daha sonra Lightning Web Component'ları çalışmanızı tavsiye ediyorum.